Küçük kardeş, sen daha çıkmadın mı? Bak dışarıda şahane bir hayat var. Ablan gibi işkolik olma. Olur mu küçük kardeş? Aldın mı havadisleri? Müzayedeki kokonalardan biri dayanamamış, patlatmış tabii sosyal medyada. Çünkü olay çok inanılmaz, çok seksi. Zerrin Demir'in gayipten gelen büyük mesajı. Kendini öldürürken giydiği kanlı elbiseyi müzayedeye çıkardı, sonra yine kendisi satın aldı. Çok tuhaf, çok hot. Tepki yok mu? Neyin var kuzum senin?
Ben aslında konuşmak istiyordum ama...
Okey, konuşalım. Dinliyorum, sendeyim.
Ablamın çocuğu varmış. Nerede bu çocuk? Kaç senedir saklıyor? Senin bu çocuktan haberin var mıydı?
Vardı Barış.
Nerede bu çocuk o zaman? Nerede saklıyor? Kim bu çocuk?
O çocuk sensin Barış. Bilmiyorsun yani çok zor zamanlardı. Ablan çok zor zamanlar geçirdi. Saklamak zorundaydı. Ve yani imkansız bir karar aldı ve seni kardeşi olarak büyüttü.
Neyse, sonra konuşuruz, boş ver.
Biliyor musun sen çocukken de böyle perili, hayaletli hikayelerden çok korkardın. Ya, etkilenirdin. Ablasının bir tane... Barış ne oluyor? Aa. Neyin var senin? Bak gözler falan doluyor. Senin alerjin mi başladı gene? Gittin mi sen kontrole? Ne oluyorsun? Neyin var?
Bir şeyim yok. Dert etme sen. İyiyim.
Ya ortalık çok karışık, farkındayım. Ben de takip ediyorum da. Ne soracağım sana? Konuşabildin mi dün gece Barış'la?
Aa, hı hı. Yani konuştuk. Ama daha çok ben konuştum, o dinledi.
Sana da sustu yani. İşe de gelmemiş bugün. Ne oluyor bu çocuğa?
Yani bilmiyorum aslında kız meselesi bir iki güne geçmesi lazım.
Kız meselesi. Ya o zaman unutur, tamam.
Çok sağ ol, içimi ferahlattın. Çok sağ ol.
Dündar abi, vaktin var mı?
Barış, gel. Aslında bugün buralar biraz karışık ama gel.
Fark ettim. Gazeteciler de hala aşağıda. İstersen ben başka zaman gelebilirim.
Yok yok, otursana. Ne yaptın, konuştunuz mu Füsun'la?
Nasıl konuşayım ki abi? Köşe bucak kaçıyorum ablamdan. Ağız alışkanlığı, abla diyorum.
Barış bak, Füsun zor biri, biliyorum. O da çok kolay şeyler yaşamamış. Tırnaklarıyla kazıya kazıya gelmiş bu yerlere. Kolay değil. Belki bu yüzdendir hani kapalı oluşu, sırlarla dolu oluşu, her şeyi herkesle paylaşma işi bu yüzdendir ha?
Ama böyle bir şeyi saklamazsın ki. Paylaşırsın, en azından benimle paylaşırsın değil mi?
Haklısın. Ama ona kızma. Yani kendince sebepleri vardır eminim.
Abi kimseyle konuşamıyorum. Füsun'la zaten hiç konuşamıyorum. Ama benim gerçek babam kim öğrenmek istiyorum.
Barış, tamam bak ben buraları bir halledeyim. Bizzat kendim ilgileneceğim. Gerçek babanı bulacağız. Tamam?
Barış, neredesin sen kuzum?
İşlerim vardı.
Nesi var bu çocuğun anlamıyorum. Nasıl bir kız meselesiymiş bu? Ben Barış'ı ilk defa böyle görüyorum.
Kızma çocuğa, biraz zaman ver.